Ne yapıyoruz? Şu an ikinci katın kalıpları çakılıyor. Kiriş yerleri bu şekilde bırakılıyor. Üstleri tamamen kaplanıyor. Altlarına sağlam çakılıyor ve kenarlardan yükseltmeleri yapılacak. Sonrasında demirimizi döşeyip bir kat daha betonumuzu atacak. Şu an işlemlerimiz böyle devam ediyor. Balkonlarımızı da aynı zamanda bu şekilde çıkıyoruz. Aşağı kattan tekrar bilgi vermeye devam edeceğim. Evet, alt kattan görüntümüz de aynen bu şekilde. Dikmelerimiz dikildi. Hazırlığımız yapıldı. Gördüğünüz gibi kolon noktalarındaki demir çıkmaları duruyor. Bunlara demir bağlantılarımızı yapacağız. Yukarıya tamamen çıkartılacak. Bu bu şekilde kalmayacak tabii ki. Kolonlarımızı daha önce göstermiştim. Size yine göstereyim. Burada gördüğünüz gibi yukarıya kapatmalar yapılıyor. Çakılması gereken Plywoodlar çakılıyor. Bunlar kolonlarımız. Bunlar o gördüğünüz alanlara yerleştirilip bağlantıları yapılacak. Dışarıdan bilgi vermeye devam edeceğim. Birinci kat merdivenlerimiz de aynen gördüğünüz gibi. Birinci katımız tamamlandı. Burası asansör boşluğunun olduğu yer. Burada gördüğünüz gibi işlem tamamlandı ve katımız çıktı. Buradaki çukur alan, altında beton olan alan, sistem odamızın bulunduğu nokta. O sebeple aşağıda duruyor. Alt katımız göründüğü gibi. Ana merdivenimiz de bu şekilde. Binaya buradan giriş yapıyoruz. Ve binamızın dışarıdan görüntüsü şu anda gördüğünüz gibi çalışmalarımız devam ediyor. Burada binamızın ikinci katını çıktığınızı görebilirsiniz. İdamax konutları tam gaz devam ediyor.